Günaydın canlarım, günaydın güzellerim. Hepinize çok güzel bir gün diliyorum. Bugün, bu sabah daha doğrusu, biraz tarih dersi çalışalım. Hep birlikte tarih dersi çalışalım. Tarih, bilhassa mitoloji. Aslında mitoloji yaşanmamış olaylardan bile oluşmuş olsa, o dönemde o kişiler tarafından, o dönemin tarihçileri, o dönemin bilge kişileri tarafından gelecek nesillere ders olsun diye yaratılmıştır. Tabii ki mitolojide anlatılanların %99.9'u hayaldir. Hayal edilerek yazılmış şeylerdir. Ama güzel şeylerdir canım. Tarih de öyledir. Siyaset tarihi, savaş tarihi, aslında siyaset tarihi dediğimiz şey savaş tarihi demektir. Eğer devletleri yönetenler siyaset tarihini ya da savaş tarihini bilmiyorlarsa başarılı olabilme ihtimalleri sıfırdır. Çünkü tarihte yaşananlar ne yazık ki bilge kişinin dediği gibi sürekli tekerrür etmiştir. Eğer tarihi biliyorsa bir devlet insanı geçmişte yapılan hataları tekrar etmez. Benim en çok sevdiğim kitaplardan biridir. Ve bu ismi duymayanınız olabileceğine ihtimal dahi vermem. Hepiniz duymuşsunuzdur. Belki bazılarınız okumak zahmetine de katlanmışsınızdır ya da büyük keyifle okumuşsunuzdur. Herodot tarihi. Evet, muhteşem bir tarih. Bu Herodot tarihinde de adı geçen ve orada yaşanan pek çok olaydan söz edilen Attika şehrini de tarihi, Herodot tarihini okuduysanız bileceksiniz. İşte bu Attika kralları soyundan geldiği sanılan ya da öyle bilinen Daidalos isimli olağanüstü yetenekli bir Atinalı var. Adam heykeltıraş, adam ressam, adam müzisyen, adam hatta o dönemde mekanik buluşlar yapan bir mucit. Müthiş yetenekli. Bir de çırağı var yanında. Çırağı da yeğeni, abisinin oğlu. Yeğenin ismi Talos. Talos da amcası gibi son derece zeki ve yetenekli bir genç adam. Bir gün ölü bir yılanın dişlerini görür ve onlardan esinlenerek testereyi icat eder.
Daidalos bizim Türkiye Cumhuriyeti Devleti medyasındaki kimi yazarlar gibi yeğenini kıskanır. Evet öyledir. Bizim medyamızda yazarlar birbirlerini çok kıskanırlar. Hiç kimse kusura bakmasın. Böyle. Yani ben de yaklaşık 27 yıldır, 28 yıldır bu yazar ordusunun içindeyim. Canlarım benim. Böyledir. Gençlere söylüyorum ha. Bizler artık birbirimizi kıskansak ne olur, kıskanmasak ne olur. Ama gençler dikkat edin. Yaşlı kuşak sizleri kıskanabilir. O da olabilir. Ya da gençler sizi aralarında kıskanabilirler. Bu var. Bu kıskançlık sanatçı ruhlarda kıskançlık hep var. Sanatçı birbirini kıskanıyor. Tarihin her döneminde böyle olmuş. Günümüzde de böyle canlarım. Evet. Daidalos bu testereyi niye ben icat etmedim diye kendi kendini yer. Sonunda kıskançlıktan yeğeni Talos'u Akropolis'ten aşağı atar. Evet, Akropolis'e gittiniz mi Atina'da? Yüksekte bir yer. Bayağı yüksekte. Yürüyerek çıkanlar ne demek istediğimi anlamışlardır. Ve Daidalos yeğenini öldürünce bunu önce gizler ama sonra Daidalos'un yeğenini öldürdüğü ortaya çıkar. Ve mahkum olmamak, hapse girmemek için Atina'yı terk eder, Girit'e kaçar. Bu sefer Girit'te de tabii hemen yıldızı parlar. Çok becerikli, olağanüstü yaratıcı bir zekaya sahip. Girit kralı bunu hemen yanına alır. Kendisinden kızına, adını kızını unuttum şimdi, devasa bir dans pisti yapmasını ister. Canlarım bu arada isimlerin hepsini tek tek söylemem mümkün olmayabilir. Çünkü ben biliyorsunuz olayları irticalen anlatan birisiyim. Ama isimler çok önemli değil. Önemli olan olaylar. Neyse. Kızına devasa bir dans pisti yapmasını ister. Ama bu arada bir başka şey daha olur. Daidalos'tan bir başka konuda talepte bulunan biri daha vardır. Girit Kraliçesi. Peki Girit Kraliçesi ne ister biliyor musunuz? Biraz müstehcen ama boğayla sevişmek için, çünkü boğasına aşıktır. Kralda iş yok. Boğaya aşık olmuştur kraliçe. Boğasıyla sevişebilmek için kendisinden teknik bir düzenek yapmasını ister Daidalos'un. Daidalos bu düzeneği yapar.
Bu arada da Daidalos Giritli bir kıza aşık olur. O kızdan İKARUS isimli bir oğlu dünyaya gelir. Daha sonra bir oğlunun daha dünyaya geldiği yazar mitoloji kitapları ama pek de bilinen, tanınan bir genç değildir. Peki kraliçeden ne doğar? Yine adını unuttuğum, şimdi tam olarak aklıma gelmeyen bir erkek çocuk dünyaya gelir. Erkek çocuğun babası boğadır. Buna benzer bir öyküyü yüzyıllar sonra Mevlana Mesnevisinde anlatmıştır. Mesnevi'nin 5. cildinde, yani ayrı ayrı 6 cilt olarak okuyanınız varsa 5. cildinde vardır. Bir halayık evin hanımının eşekle kurduğu ilişkiyi kıskanır. Özenir daha doğrusu. Kıskanmaz da özenir. Ben de acaba hanımımın gibi eşekle dost olabilir miyim diye kurar kafasından. Sonra evin hanımından gizlice o işi yapmaya kalkar. Başına gelenleri biliyorsunuz. Neden başına şeyler gelir? Çünkü evin hanımı kendince bir düzenek bulmuştur. Evet, bir bal kabağının içini oymuş, onu eşeğin üzerinde müsait bir yere geçirerek bazı bölgelerde küçültmeye gitmiştir. <laughs> Ayıp oluyor mu? Ya niye ayıp olsun? Mevlana anlatıyor bunu kitabında. Mesnevisinde canlarım. Ve büyük ihtimalle Mesnevi'de anlatılan bu öykü, Mevlana'nın anlattığı bu öykü çok büyük ihtimalle Daidalos'un Girit Kraliçesi'ne yaptığı düzenekten esinlenmiştir diye düşünüyorum. Öyle bir garantim yok. Nereden bileceğim? Mevlana ile aynı yaşta değiliz. Onun aynı dönemde yaşamadım canlarım. Neyse. Ve ilerleyen yıllarda, geçen dönem sonra kraliçenin boğadan olan oğlu dev gibi güçlü bir adam haline gelir. Ve kral bu karısının yasak ve sapık ilişkisinden doğan oğlunu yok etmek ister. Bu nedenle önce onu öldürmeden önce Daedalos'tan kendisine bir labirent yapmasını emreder. Daidalos olağanüstü bir labirent yapar. Girit kralı kraliçenin boğadan olan oğlunu o labirentin içine kapar. Ancak öyle bir yaratıktır ki bu boğadan olan oğul, her sene 7 kadın 7 erkek kendisine kurban edilir.
Aksi halde bütün toplum onun belasına, gazabına uğrayacaktır diye korkar. Giritliler bu işten memnun olmazlar. Hatta çok bozulurlar. Theseus isimli, bu da geçer yine mitolojilerde, bir kahraman vardır. Kahramandan o kraliçenin boğadan olma oğlunu öldürmesini isterler. Theseus labirente girecektir. Ancak nasıl çıkacağını hesap etmemiştir. Nitekim labirente girer. Kraliçenin boğadan olan oğlunu da bulur. Orada onu öldürür. Ama bu sefer de labirentten dışarı çıkamaz. Kralın kızı Theseus'a aşıktır. Daidalos'tan yardım ister. Daidalos ona yaptığı labirentin merkezinin yerini gösterir ve bir de büyük bir ip yumağı verir. O ip yumağı aracılığı ile Theseus labirentten çıkmayı başarır. Kral Daidalos ve oğlu İkarus'un yardım ettiğini öğrenir. Bu sefer ikisini atar labirentin içine. Bir süre orada kalırlar baba oğul. Oradan kaçmaları lazımdır ama nasıl kaçacaklardır? Daidalos'un o müthiş zekası yine çalışır ve aklına kuşlar gibi uçarak labirentin üzerinden yükselmek ve kaçmak gelir. Bunun için bol miktarda tüy getirtir kendisini ziyarete gelenlere. Evet, bol miktarda tüy, bildiğimiz kuş tüylerinden getirtir. Bir de tahta parçaları ister aynı zamanda. Sonra gelen o tahta parçalarının üzerine bal mumlarını eriterek sürer ve onların üzerine de tüyleri yapıştırır. İki çift kanat meydana getirir. Yani iki çift kanat üretir. Kanatlardan birini oğlu İkarus'a, diğerini de kendisine takar. Artık uçmaya hazırdırlar. Ama der Daidalos uçmadan önce oğlu İkarus'a, sakın ola çok yükseklerden uçma. Güneşe yaklaştıkça ısı artar, bal mumları erir, kanatların düşer, sen de yere çakılır, ölürsün. Sakın ola çok alçaktan da uçma. Okyanus seni yutar. Ya da deniz tabii, okyanus ne arasın orada yahu? Bu da benden olsun. <laughs> Herodos Memduhos. <laughs> Canlarım, deniz seni yutar. Dengeli ol. Ne çok yükseğe çık, ne çok alçaktan git.
İKARUS peki der babasına ve baba oğul kanatlanırlar. Uçarlar, uçarlar, uçarlar. Daidalos tabii ki çok büyük deneyimleri olduğundan dolayı oğluna verdiği tavsiyeyi aklı tutar. Dengeli bir şekilde uçuşunu sürdürürken bir ara oğlunu gözden kaçırır. Başını yukarıya kaldırdığında İKARUS kendisinden millerce uzakta uçuşunu devam ettirmektedir. Bağırsa çağırsa da çaresizdir. Çünkü İKARUS artık güneşe gittikçe yaklaşmaktadır. Güneşin parlaklığı mı diyelim, havadaki o duyulan özgürlük hissi mi, yoksa kibir mi? Ne derseniz deyin buna. Ama parlak ışık ve yükselme duygusu, herkesten çok yüksekte olma duygusu ve acayip özgürlük hissi sonunda güneşe o kadar yaklaşır ki İKARUS, bal mumları erir, kanatlar düşer. Haliyle İKARUS da yere düşerek paramparça olur. Bu bir hayat dersi. Bu sadece insanların hepsine, sıradan her insana değil tabii. Öncelikle de öncelikle bana göre, benim naçizane görüşüme göre çok yükseklerde gözü olanlara, bilhassa muhteris krallara, devlet insanlarına, günümüzün başbakanlarına, cumhurbaşkanlarına, bakanlarına, günümüz iş insanlarına, günümüz sanatçılarına, hatta günümüz sporcularına, yani gözü bulunduğu yerden çok daha yüksekte olanlara anlatılması gereken bir öyküdür canlarım. Evet, eğitimli insanlar, gün görmüş, gün geçirmiş insanlar yahut bilgelerin sözlerinden ders alan, bilgelerin anlattıklarından ders alan, tarihten ders alan, mitolojiden ders alan insanlar İkarus'un yaptığı bu hatayı yapmazlar. Nereye kadar çıkabileceklerini, ne kadar alçaktan uçuş yapabileceklerini doğru tespit ederler. Kibir her zaman insanın da, hele o insan bir devlet insanıysa, devlet başkanıysa, toplumun da milletin de felaketi demektir. Tarih boyunca bütün bilge insanlar, bilge kişiler, bunların devlet adamı olmaları şart değil. Bunlar devlet adamlarına akıl veren ve pek çok devlet adamını doğru devlet adamı yapan, kendisini dinlemeyenlerin ise felaketine tanıklık eden o bilge kişiler çok doğru şeyler söylemişlerdir. Onlar hep kibiri men etmiş, bunun yerine daima tevazu yani alçak gönüllülüğü tavsiye etmişlerdir. Ne kadar çok yükseğe çıkarsanız o kadar çok kişinin gözüne batarsınız. Unutmayınız ki canlarım, savaşlarda siperde kalmayı tercih eden asker, siperden fırlayıp düşman üzerine saldıran askerden kesinlikle çok daha fazla yaşar. İş hayatında da böyle. Siyaset hayatında da böyle. Devlet yönetiminde de böyle. Ya canlarım, çok yukarı çıkanlar daha da yukarı çıkacaklarını zannederek başlarına ne tür belalar geleceğini bilmeyenlerdir. Bunlar ise hasbelkader bazı sosyolojik yetenekleri sayesinde daha da çok yaşadıkları, içinde bulundukları toplumun cehaleti sayesinde yükselebilmiş, hatta devlet başkanlığına kadar gelebilmiş olan insanlardır. Ama bu insanların tarih bilgileri sıfırdır. Tarih bilgisi sıfır olan bir insanın ders alabilme ihtimali de sıfırdır. Haliyle başarabilme ihtimali de sıfırdır. Eğitimsiz, cahil ama halkı fareli köyün kavalcısı gibi olup arkasından sürükleyen ve fakat sonunda halkı denize döken, nasıl fareli köyün kavalcısı bütün fareleri flüt çalarak arkasına peşine takmış, sonra da onları götürüp denize atmıştı. İşte cahil toplumlar, az gelişmiş toplumlar öyle tatlı flüt çalan, tatlı şeyler söyleyen, güzel laflar eden birisinin peşine düşerler, sonları felaket olur. Bu insanlar, bu tür insanlar devletlerde çok büyük bir yere, çok üstün tepeye çıktıkları zamanda çok şımarırlar. Eğitimsiz oldukları için hep daima yüksekten uçmaya çalışırlar. Ve büyük devletlerin devlet başkanları bunlarla birkaç telefon görüşmesi yaptığında, birkaç toplantıda ayaküstü sohbet ettiğinde ya da onun başında bulunduğu devletin coğrafi konumundan dolayı davet ettiğinde şımarırlar. Artık havalara girerler. O devlet başkanı ayak bacak bacak üstüne atmışsa, bu da bu taraftaki de zavallı sokaktan gelmiş devlet adamı da bacak bacak üstüne atar. O bacak bacak üstüne atmanın kendisine çok büyük avantaj sağlayacağını düşünür. Oysa büyük insanlar, gerçekten büyük insanlar, büyük görünmek hevesinde olmayan insanlardır.
Büyük insanlar aksine küçük görünerek daha da büyürler. Küçük insanlar ne yaparlar? Küçük insanlar ise kendilerini büyük gösterirler. Büyük gösterirler, büyük gösterirler. Karşı tarafı tedbir almak zorunda bırakırlar. Karşı tarafta o kendini büyük gösterenin gerçekten çok güçlü olduğunu zanneder ve ondan korkar. Eğer birisi birisinden korkarsa ve o korktuğu kişiden daha güçlüyse o korktuğu kişiyi asla yaşatmaz. Devletlerde böyledir. Hatta şirketlerde de böyledir canlarım benim. Evet. Ama ne yazık ki eğitimsiz cahil insanlar kendilerinden çok yüksekte gördükleri biri tarafından sevildiklerini zannettiklerinde havaya girerler. Ben buna kasabalı fukara sendromu derim. Evet, kasabalı fukara birden bir yerlerde kendisine bir şeyler bulur, bir yerlere gelir ve kasabanın en zengin, en güçlü insanı bu kasabalı fukaraya selam vermeye, gülümsemeye başlar. Bu da hava atar. Sonra bir bilge kişi onu uyarır. Oğlum kendine gel der. Kendine gel. Bu adam sana neden gülümsesin bir anda? Neden sana dost gözüyle bakmaya başlasın? Neden senin arkadaş olmak istesin? Ulan serseri. Ya ablanda gözü var, ya kız kardeşinde gözü var, ya da karında gözü var. Başka bu adam sana neden selam versin diye uyarır kasabalı o fukarayı. Evet, işte bu kasabalı fukara sendromu yaşayan devlet başkanlarını kim uyaracak? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ama birilerinin uyarması gerekir dünyada. Dünyada böyle ülkeler, böyle devlet adamları var mı? Çok. O kadar çok ki. O devlet adamlarının yönettikleri ya da o politikacıların yönettikleri ülkelere dünya literatüründe az gelişmiş ya da gelişmekte olan ülke diyorlar canlarım. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öperim. Hoşça kalın.